Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, çok pratik bir atıştırmalık olan elmalı toplar tarifiyle karşınızdayım. Dilerseniz hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle iki yüz elli gram petibör bisküvi rondoya alarak kum gibi oluncaya kadar rondodan geçirelim. iki adet elmanın kabuğunu soyup çekirdeklerini çıkardıktan sonra rendenin kalın tarafıyla rendeleyelim. Karıştırma kabına rendelenmiş elmaları, bir çay bardağı çekilmiş cevizi, iki yemek kaşığı pudra şekerini ve bir tatlı kaşığı tarçını alarak tüm malzemeyi güzelce karıştıralım. Daha sonra rondodan geçirdiğimiz bisküvileri de ekleyerek koyu bir hamur elde edinceye kadar yoğuralım. Şimdi hazırladığımız hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimizle yuvarlayarak şekil verelim. Ben bu ölçülerle hazırladığımda gördüğünüz büyüklükte yirmi dokuz veya otuz tane top elde ediyorum. Dilerseniz daha küçük toplar hazırlayarak sayıyı artırabilirsiniz. Hazırladığımız elmalı topları önce bitter çikolataya bulayalım. Daha sonra Hindistan cevizine batıralım. Çikolatalı elmalı toplarımızı hızlıca donmaları için buzdolabında bekletelim. Ben toplarımın yarısını Hindistan cevizine batırmayı tercih ettim. Dilerseniz tamamını batırarak her yerini Hindistan cevizine de bulayabilirsiniz. Üzerindeki çikolata donduğunda elmalı toplarımız servise hazır demektir. Hem hazırlaması çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifi deneyenlerden yorumlarını, fotoğraflarını her zaman bekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.